Seni kurtardım diye teşekkür etmeye geldiysen hiç lüzum yok.
Ne teşekkür ulan şerefsiz. Kötülük yapmaya doymayacaksın değil mi? Hadi karaktersiz adamın tekisin çünkü.
Laflara bak. İyilikten de anlamıyorsun lan sen.
Ulan vicdansız. İki çocuğum içeride konağımı basacaksın. Bunu yanına mı bırakacağım sandın lan şerefsiz?
Ağır ol Demir. Ben kimsenin konağını basmadım.
Benim senden başka düşmanım mı var lan köpek?
Ağzını topla, düzgün konuş benimle. Ulan ben sana kötülük yapacak olsam, zarar verecek olsam niye yardım edeyim sana? Niye çıkartayım içeriden? İfademde Ümit doğru söylüyor derdim, içeride yatardın on sene paşa paşa. Kimse de kurtaramazdı seni.
Senin derdin beni hapse attırmak mı? Senin derdin beni mahvetmek ulan. Başka bir şey değil.
Doğru. Aynen öyle. Seni mahvedeceğim. Babanın günahlarının bedelini sana ödeteceğim. Her neyse ben kimsenin konağını basmadım. Bu meselede git başka yerde ara düşmanını.
Benim düşmanım tam karşımda Fikret. Dua et o mahkeme seni salmasın. Tüm suçunu itiraf et, canın bağışlansın yoksa senin canını ben alacağım ulan.
Kimin canını alıyorsun lan? Yapmadık diyoruz. Yaptım da yaptım diyor.
Ulan ancak senin gibi şerefsizler yapar böyle.
Bağırma lan! Sensin lan şerefsiz. Ulan baba ol kitabını yazdınız lan.
Ulan benim babamın adını ağzına alma.
Alıyorum çünkü baban tam bir şerefsiz.
Şerefsiz! Seni geberteceğim lan!
Şerefsiz. Lan Fikret Bey tamam.
Senin ölümün benim elimden olsun şerefsiz!
Hadi bana hadi geber. Sen var ya delikanlı olamadın. Züleyha kafama silah dayadı lan. Senden daha delikanlı lan. Bırak.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.